İnsan olmak bir misafirhane misali. Her sabah yeni birisi gelir. Bir sevinç, bir keder, bir zalimlik. Ve aniden gelen farkındalık. Hepsi aslında beklenmedik misafir. Hepsini karşılayıp eyle. Evini vahşetle süpüren, bütün eşyalarını boşaltan bir kederler kalabalığı bile gelse. Her geleni alnının akıyla misafir et. Olur ki yeni bir zevk getirmek için boşalttılar evini. Karanlık düşünce, utanç ve garez. Hepsini gülerek karşıla kapıda ve buyur et içeri. Minnettar ol her gelene. Kim gelirse gelsin, çünkü bunların her birisi öteden bir kılavuz olarak gönderildi.